Ay evlenecekler de ayrı eve çıkacaklar. Peki kim yemek yapacak size?
Dışarıdan hamburger söyleriz biz Büşra'yla. Zaten o da benim gibi yemek sevmiyor.
Yemek için dert etme. Ben evden de bir şeyler getiririm.
Ay çocuklar, Orçuncum senin daha okulun var evladım. Ne yapacaksın okulu?
Ee, ortaokul var, lise var, sonra üniversite var, askerlik var.
Zaten okulu bırakmayı düşünüyorum anne.
Ne?
Anladığım kadarıyla ev geçindirmek kolay değil. Benim çalışmam şart.
Senin kazandığın parayla ev mi geçindirilir zannediyorsun oğlum sen?
E siz de biraz destek olacaksınız tabii. Necla teyze size nasıl sıkıştığınız zaman destek oluyor?
Aa, yani yok öyle <clears throat> olmaz canım. Aa, Allah Allah. Sen ev kirası kaç para biliyor musun?
Olmazsa biz üst katta otururuz, siz de alt katta.
Ha, o hiç olmaz işte. Çünkü şimdiki gelinler yanlarında kaynana istemezler. <laughs>
Heh.
Ya öyle.
Damatlar başka tabii.